Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere yine inciden tek sıradan çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Modelimi isterseniz kum boncukla da yapabilirsiniz. Çünkü kum boncukla da yapılan bir model. Ben bu şekilde inci ile denedim. Çok güzel ve hoş oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tek sırada tamamlanıyor ve çok hoş oldu. Alt tığ battısını üç zincir ile yaptım. Şöyle başlangıç kısmından size tekrar anlatacağım arkadaşlar. En küçük boyda inci kullandım bu arada. Evet. İpimizi sabitlemesini yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Bir tane zincir çekiyorum. Burada şimdi incilerimizi kullanacağız. Bir zincir çektim. Bir tane inciden atıyorum. İnciyi bu şekilde sabitledim. Sabitlemesini yaptıktan sonra hemen sıradaki bu tığ battısından bu şekilde sabitliyorum. Şimdi tekrar bir tane daha boncuk, boncuk attım arkadaşlar. Boncuğumu tekrar sabitledim. Yazmamızın hemen ters kısmını çeviriyoruz. Bakın şöyle. Şu incimizin arasındaki ilmekten, şuradan şu boş ilmekten burayı sabitledik. Yine bir tane inci atıyorum. İncimi kapattım. Tekrar çeviriyorum şu şekilde. Buradaki incimizin içinden bu sefer de tekrar sabitliyoruz. Bir tane yine inciden attım. İncimizi sabitledik. Tekrar çeviriyorum. Hemen buradaki incimizin içinden burayı kapatıyoruz. Yine bir tane inci attım. İncimizi sabitledik. Tekrar çevirip hemen buradaki incimizin içinden kapatıyorum. Tekrar bir inci aldım. İncimizi sabitledik. Çeviriyoruz. Buradaki incimizin içinden tekrar kapatıyoruz. Yine bir tane incimden aldım. İncimi sabitledim. Çevirip arkadaşlar buradan tekrar kapatıyorum. Sonuncu incimi de attım. Toplamda sekiz tane oluyor. Bu şekilde sabitledik. Yine çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirmeden şu şekilde yazmamızı bir düzeltelim. Evet.
İncimizi sabitlemiştik. Evet, sabitledik. Bu şekilde yine çevirdim arkadaşlar. İçinden kapattık. Toplamda bu şekilde sekiz tane incimizi yaptık. Bakın yazmamızın ters kısmında kaldık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane şu şekilde zincir çektim. Düz kısmını çevirdim. Şuradaki incimizin arkadaşlar en son kapattığımız incimizin içinden altı zinciri şu şekilde kapattım. Başlangıçta altı çektim. Diğerlerini beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincirimi çektim. Yine incimizin içinden kapattım. Sabitledik. Tekrar beş zincir. Aynı yerden kapattım. Üçüncü. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimi çektim. İncimizin içinden kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimle tekrar kapattım arkadaşlar. beş tane bu şekilde olacak şekilde çiçeğimizi tamamladık. Bunu şu şekilde şuradan arkadaşlar yine sabitleme yapacağım. Şu aradan kapatacağım. Şöyle burayı da bu şekilde sabitledik. Üst kısmını tamamladım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tığımın üzerini doladım. Buradan bir, iki, üç, dört veya beş, hangisine batmak isterseniz aradaki mesafeyi kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kapatıyorum. Önce bir, sonra iki ve hepsini ikişer ikişer toplayarak bütün ilmeklerimi burada bitirdim. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. İki zincirimi çektim ve şu aradan kapattım. Bir oldu. İki zincir çektim. Aradan kapattım. İki oldu. İki zincir çektim. Kapattım. Üç. İki zincir çektim.
Kapattım. dört, iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektim, kapattım. altı, iki zincir çektim, kapattım. yedi, iki zincir çektim, kapattım. sekiz. Toplamda sekiz tane buraya arkadaşlar ikişer zincir ile doldurduk. Bakın. Şimdi burada hemen şöyle sıradaki tığ battısının içinden burayı sabitliyoruz. Devamında bir tane tığ battısı atlayacağım arada üç zincir ile. üç zincirimi çektim. Bir tığ battısı atlıyorum arada. Bu şekilde. Yine bir tane zincirimi çektim. Yine burada incilerimizle devam edeceğiz. Hemen bir tane incimizden attık. İncimizi sabitledik. Sabitlemeden sonra bir diğer tığ battısından burayı tekrar kapatıyoruz. Tekrar incimden attım. İncimi sabitledim. Tekrar geri dönüyoruz. Hemen şu ilk yaptığımız incimizin şu aradaki ilmekten şöyle kapattım. Tekrar bir inci, incimizi sabitledik. Yazmamızı çevirip hemen buradan bir diğerinin içinden kapatıyoruz. Tekrar bir inci, incimi sabitledim. Çevirdim. Bir sonrakinin öncekinin içinden sabitledik. Yine bir inci aldım, kapattım, çevirdim. Bir önceki incinin içinden sabitledim. Tekrar bir inci, kapattım, çeviriyorum. Bir önceki incinin içinden tekrar sabitledik. Tekrar bir inci aldım, kapattım, geri dönüşle bir önceki incimizin içinden sabitledim. Toplamda yedi tane oldu arkadaşlar. Burada düzeltiyorum şöyle hemen. Evet. sekizinciyi aldık. Tekrar buradan kapatıyoruz. sekizinci inci de zaten arka tarafta olmuş oldu arkadaşlar. Burada hemen bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir ile geri dönüş yapıp hemen bu son yaptığımız incimizin içinden çiçeğimizi oluşturmak için kapatıyorum. Diğer zincirlerimizi beş tane çekiyoruz. beş zincir çektim.
Kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş. Zincirimizi çektik, kapattık. dört oldu. Sonuncuyu yapıyorum. beş zincirimi çektim. Aynı yerden kapattım. Yine burada da çiçeğimizi oluşturduk. Çiçeğimiz bittikten sonra hemen bir alttaki şu incimizin yine içinden şu ilmekten burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş yaptım. Buradan bir, iki, üç, dediğim gibi dört veya beşten kapatabilirsiniz. Sabitledim. bir öncelikle, sonrasını ikişer ikişer çekiyorum. Bütün ilmekler bitene kadar kapattık. Devamında ikişer zincirimizle burayı doldurarak ineceğiz. iki zincir çektim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane burayı yine aynı şekilde doldurduk arkadaşlar. Şöyle hemen sıradaki tığ battısından sabitledim. Arada üç tane zincir ile bir tane atlıyorum. Sonrasında bir zincir çekip incimizi takıp diğer tarafına geçmiş oluyoruz. Modelimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bakın ütüye bile çok gerek kalmayacak gerçekten. Bir kere üzerini kapatıp bir bezle ütüleyeyim. Gerçekten kalıp gibi duruyor. Model çok hoş oldu gerçekten. İnci de çok yakıştı modele. Şöyle göstereyim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Sonradan yaptıklarım. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.